Merhaba arkadaşlar. İş Bankası C hisse analizi için karşınızdayım. Şimdi günlük grafiğe baktığımızda güzel bir yükseliş trendinde olan bir hisse. Özellikle bir destek çizgisi çizmek istiyorum arkadaşlar. Bakın takip etmemiz gereken önemli bir destek çizgisi olarak karşımıza çıkmakta. Şimdi şu an bu yükseliş hareketinin şöyle hemen bir Fibonacci'mizi çekelim. Yükseliş hareketinin düzeltmesinde olduğunu görüyoruz. Düzeltmesini şu an yatay yaptığını görüyoruz. 38.2'nin 18.42 seviyesi olduğunu görmekteyim. Bu seviye önemli bir seviye. Fakat öncesinde şimdi biraz daha bir düşüş geldiği takdirde arkadaşlar bu destek çizgisinden destek alacaktır. Eğer destek çizgisi kırılırsa biraz düzeltmeyi derinleştirebilir. Özellikle destek kanalımız bakın bu bölgede. Burayı da takip edelim. Hemen fiyat etiketimizi de bu bölgede bırakalım şöyle. Şimdi destek kanalımızla destek çizgimizin birleştiği yere denk gelirse, yani şu şekilde yakından bakarsak kastettiğim şu aslında düşüşlerde bize bu bölgeye kadar gelirse bu bölge bizi tutmasını bekleriz. Teknik olarak bu bölgenin fiyatı tutmasını, buradan yukarı doğru bir tepki almasını bekleriz teknik olarak. Şimdi aynı zamanda eğer fiyat bu bölgeye gelirse burada bize formasyon da verir. Yani şu şekilde çizecek olursak arkadaşlar şöyle bir üçgen formasyonu yapıp, ki trend devam formasyonudur üçgen formasyonu. Özellikle bu bölgeye geldiği takdirde buradan da alacağı güçle yukarı tekrar toparlanıp bu üçgeni kırdığı takdirde yeni impulsuna devam edebilir hisse. Oldukça güzel yükseliş trendinde olan bir hissemiz. Şimdi önemli seviyeleri biz yine söyleyelim. Özellikle üçgen kırılımı oldukça önemli. Eğer üçgen oluşursa arkadaşlar, fiyat bu bölgeye 19.50 seviyesine gelirse, bir üçgen formasyonu oluşursa buradan yukarı yönlü hareketinde üçgeni kırıp özellikle tepedeki bu direnç bölgesinin de üstünde tutunduğu vakit, günlük kapanışlar yaptığı vakit, hemen fiyat etiketimizi de koyalım şöyle.
O zaman hisse yürür, devam eder, yükselişine güzel bir şekilde devam eder diye düşünüyorum arkadaşlar. Teknik görüntüsü bu şekilde. Nerelere kadar bir yükseliş bekleyebiliriz? Şimdi bu çıkan hareketimizin extension seviyesine baktığımda 34.46 seviyesi güzel bir seviye, kar al seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Üçgenin hedefine bakacak olursak, yani şuradan üçgenin hedefine bakacak olursak uzun vadede gayet güzel bir seviye 51.05 olarak görünüyor arkadaşlar. Tabii bu uzun vade bir analiz oluyor burada. Oraya da fiyat etiketimizi koyalım, takip edelim. Yani üçgen bu şekilde bir hedef aldığımızda buralara kadar bir yükselişin gelmesi uzun vadede mümkün arkadaşlar. Güzel bir hisse, yani trendi çok güzel görünüyor. Şu anda bir düzeltme yapıyor ve düzeltmeyi yatay olarak yapıyor. Belki bir üçgen formasyonu yapacak. Eğer öyle olursa ve üçgeni kırıp 26.54 üstüne de günlük kapanışlar geldiği takdirde ilk hedefi 34.50 olarak görünmekte. Negatif senaryoya geçelim. Eğer 19.50 ve destek çizgisi kırılıp, yani bu bölge altına kırılırsa, düşüş gerçekleşirse destek çizgisi bizim için dediğim gibi oldukça önemli. İlk etapta bu yükselen hareketimize bir Fibonacci çekmiştik. Buradaki 18.40 seviyesi bizim için bir yani düzeltme seviyesi 38.2. İlk etapta bu seviyeyi takip edebiliriz. Daha sonrasında önemli olarak gördüğüm seviye arkadaşlar, bakın burada da daha önce destek direnç dönüşüm bölgesi olarak karşımıza çıkan, aynı zamanda 61.8 Fibonacci seviyesi olan bu bölge bizim için destek görevi görecektir. Buraya da bir fiyat etiketi atalım. Düşüş olursa takip etmemiz açısından oldukça önemli bir seviye olarak karşımıza çıkıyor. 14.67 diyelim da tam rakam olsun. 70 olsun arkadaşlar. Hem 61.8 Fibonacci düzeltme seviyesi hem de buradan gelen destek kanalı arkadaşlar. Burası 14.70 oldukça önemli. Tabii bu kötü senaryo arkadaşlar. Buralara inecek demiyorum. Bizim için şu an ilk etapta 19.50 seviyesi önemli. Sonrasında 18.40 ve düşüş, ciddi bir düşüş olursa 14.70 bizim için önemli bir destek seviyesi arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için